AKEDAŞ Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi, Türk Kızılayı ile işbirliği yaparak düzenlediği kan bağışı kampanyasıyla çalışanlarının topluma olan katkılarını artırmayı hedefliyor. Şirket, düzenli olarak gerçekleştirilen kan bağışı etkinliklerine katılımı teşvik ederken, sağlık alanındaki önemli ihtiyaçlara da destek olmayı amaçlıyor. AKEDAŞ Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi ve Kızılay, kan bağışının önemine dikkat çekmek amacıyla birlikte gerçekleştirdikleri kampanya ile çalışanlarına hem bağış yapma imkanı sundu, hem de kan bağışının hayat kurtaran bir öneme sahip olduğuna dair farkındalık yarattılar.
Ha, bugün şehir dışına gidecekler. Onun aracı geldi.
Kampanya, şirketin sosyal sorumluluk anlayışının bir parçası olarak her yıl düzenli aralıklarla gerçekleştirilecek şekilde planlanmaktadır.
Bir gün hepimizin kana ihtiyaç duyabileceğini unutmamalıyız. Bağış yaparak topluma katkıda bulunmak büyük bir insanlık görevi olduğunu düşünüyorum. Ee, AKEDAŞ olarak da bunun bilincindeyiz. Bu tarz organizasyonların da devamını bekliyoruz.
Türk Kızılayı ise kampanyaya verdikleri destekten dolayı AKEDAŞ Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi yönetimine ve çalışanlarına teşekkür ederek kan bağışının önemine dikkat çekti. Kızılay yetkilileri her yıl düzenli olarak yapılan bu tür kampanyaların ülke genelindeki kan ihtiyacının karşılanmasında büyük rol oynadığını belirtti.
Bizim küçük bir hediyemiz. Güle güle kullanın.